Tam kamerayı açtım. Babam aradı.
Tamam, dönüyorum baba.
Günaydın herkese. Akmeşe'de yine yağmurlu bir gün. Bir gün güzel geçti hava, yine yağmur. Ne oldu? Neden çağırıyor baba?
Muhasebe evraklarını vereyim diyor. Niye gidiyorsun diyor erkenden diyor.
<laughs> Samiye bugün aşı çıktı. Ne hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Ay eminim de çok heyecanlısındır. Umru olmaz.
Aşı ya.
Umru olmaz. Bakalım dün akşam aradık. Hangi hastanelere verdi sen? Birçoğuna verdi değil mi?
Özel özel hepsine verdi.
En erken buydu.
Ama özellerde tarih biraz geride.
Hı hı.
Devlet hastanesinde biraz geride. Ayın 25'inde ikisi de. Özelde, devlette dolu. SEKA'ya sabaha verdi işte. Seka Devlet Hastanesi.
Seka Devlet Hastanesi'nde saat 10.30'da ama önce dükkana gideceğiz. Kargolarımızı vereceğiz Trendyol'un. Sonra aşıya gideceğiz. Ve ben oradan Seçilciğime gidiyorum bugün. Sürpriz. Ona köy sütü böyle bir bidon söyledim. Sonra şu siyah ekmeği çok seviyor, köy ekmeğini, ondan aldım. Gidiyoruz. Günaydın tatlım. Biz bugün kahvaltı etmedik. Aşımız var.
Hadi geçmiş olsun.
Hayırlı işler efendim.
Allah şifalar versin.
Aa, burası yağmurlu ama belki Bodrum güneşlidir. Geldik şimdi İzmit Seka Devlet Hastanesi'ne. Aşısını vurduracağız. Ay hiç umru değil adamın, biliyor musunuz hiç? Sıfır evhamlı bir insan. Sıfır. Tesadüf burada Vezne'deki şey bayan arkadaşım. Yani Perihan ablanın kuzeni Sevgi ablaydı. Ha, yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi 3 kişi var önümüzde. İki maske taktım tabii ki. Onu bana ver Sami. Koyma oraya. Oturmasaydın da iyiydi ama neyse. Çıktık. Şimdi 10 dakika bekliyoruz. Ay şu üstünü bir başını düzelt. Allah'ım ya Rabbim, beni öldürecek bu adam ya. 10 dakika 15 dakika burada hastanenin bahçesinde bekleyin dediler. Aynı benim olduğu gibi. Sami'ye tabii sorsam hiç beklemeyecek. Hemen gideceğiz. Ama ben bekletiyorum. Buradan da beni Seçil'e bırakacak. Oradan dükkana geçecek. Seçil'e geldim. Türk kahvelerimizi yaptı.
Böyle balkonuna oturduk.
Bir şey vereyim misin?
Baksanıza. Aa, iyi olur Seçil, biraz sanki serin. Bakar mısınız burada oturanlar ne güzel. Şu alana şöyle bahçe yapmışlar. Şurası da Seçillerin ektiği yer. Şu alan Seçillerin ektiği alan. Bakın herkes bir şeyler ekmiş. Şuraya da ekmişler. Pandemide insanlar ne yapsın, böyle apartmanların önünü değerlendirmiş. <laughs> Ama çok hoşuma gitti. Gidiyoruz. 60 evler pazarını gezeceğiz. Size de gezdireceğim. Sonra ne yapacağız Seçil?
Sonra bir arkadaşım var, onu uğrayacağız.
Heh, ona uğrayacağız. Ay ışık ne kadar kötü. Ya da ben kötüyüm. İkisinden biri.
Yok yok.
<laughs>
Şimdi hava puslu ya.
Bir değişik çıkıyorum. Beyaz beyaz.
Sen zaten akça pakça bembeyaz kadınsın.
<laughs> Ay bu sabah kötü bir yorumla, kötü yorum değil tabii, şaka yapıyorum da. Şey yazmış biri. Bir yıl önceki vloglarımı izlemiş. Ne kadar değişmişsiniz. Azıcık da kilo almışsınız demiş. Aman Allah'ım dedim ki beni kötü bir yorumla güne başlattınız. <laughs> Şaka yapıyorum, evet. Birkaç kilo aldım ondan sonra. Ay, şimdi maskemi takayım. Aa, maskesiz geziyorum. Size İzmit Derince 60 evler pazarı diye geçiyor. Evet, oranın pazarını gezdiriyorum bakın. Bunların pazarı çok güzel ama. Her şey var. Küçük bir pazar. Ama böyle ayakkabısı, kıyafeti, sebzesi, her şeyi var. Azıcık yurt dışından izleyenler. <laughs> Ay ne diyordum, yurt dışından izleyen arkadaşlarımız fiyatları görsünler diye çekiyorum. Oh, süt mısırlar çıktı, ben artık tamam aç kalmam yazın.
Vallahi hiç daha almadım he.
Acıktıkça yiyebilirim. Heh, geldik şimdi şeye.
Pazarı bu dört yol ağzı, dört kolu var. Yani bayağı uzunlukta. Bu taraf sadece kıyafet.
Kıyafet. Biz buradan spor ayakkabı almıştık. Ne kadar kullandık biliyor musunuz?
He, evet. Evet.
Şey böyle orijinal şeyin, markanın çakmasını ama onun kadar rahat hiçbir ayakkabılı.
Çakması. Evet, bayağı da uzun süre kullandık.
Evet, çok rahat ettik.
Ben hala kullanıyorum ama artık bitti.
Benim kumsal mahvetti. Bak, burada da böyle züccaciyeleri bile var. Ay Seçil, melaminler de var. Bayılırım melamin. Ay ne güzel. Bak şunlar da güzel. Aa, bilekliğim koptu. Koy cebime.
Bir şey düştü mü?
Elini kolonyala.
Bir şey düştü mü?
Hayır kopmamıştı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam.
Çantamda kolonya var, al.
Ne güzel yerde.
Bak waffle tavası da var.
Bak waffle tavası da var.
Şuradaki.
Ne kadar waffle tavası? 100 lira döküm. Ay saçımı topladım. Sen tak. Baksana ne güzel.
Sen beni çek, ben takayım hadi. Bak oldu mu?
Evet. Aa çok güzel oldu.
Ay vallahi Penti'de bulamazsın böyle <laughs> güzel şapkaları.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bak grisi var. Çok güzel renkleri var.
Ay renkleri. Bak şu hasır şeyi olan da güzel.
Ver onu da takayım.
Ay çıkaramadım ki. Aa çok güzel.
Dur. Aa Seçil bu çok büyük.
Bak.
Ay beyazı, ben beyaz.
Ay. İşte burada bak aynısı.
Ay çok beğendim.
Aa Nilgün. Çok güzel.
Güzel mi?
Vallahi çok güzel.
Bir de beyazı deneyeyim. Kaçaymış bunlar Seçil, soralım mı?
Sorarız şimdi.
Ay beyazı çok beğendim. Ha beyaz daha da büyük. Benim koca kafama anca oldu.
Aa bak. Aa çok güzel oldu.
Güzel değil mi?
Evet.
Soralım bakalım. Zaten bana oluyorsa otomatik sana da oluyordur.
<laughs> Büyük bir ihtimalle. Öyle.
Bak orijinal markaların ne güzel şeylerini yapmışlar.
Ne kadar fiyatı? 50 lira.
Ay çok beğendim. Ben beyaz bir tane istiyorum Seçil.
Tamam.
Hemen al onu.
Çok güzel.
Kaçırma.
<laughs> Hemen alalım. Aa bak böyle de var. Çekeyim oradan dur.
Ha, bak bunlar da güzel. Hı. Ama bunlar cüzdan gibi.
Bak böyle çantalar var. Hiç pazarda der misiniz?
Onlar hem cep telefonu hem cüzdan.
Ne kadar güzeller.
Bununla cep telefonunu da koyuyorsun. Aynı zamanda çift taraflı cüzdan.
Bunu da koyarız.
Ona da koyarsın. Ona o.
Çok güzel değil mi Nilgün?
Evet aldık. Süt kardeşler yine takım aldı.
<laughs>
İkimiz de beyaz aldık.
Ama beyaza ihtiyacımız vardı. Siyah çantalarımız var zaten.
Evet, evet. Bizim hep ihtiyacımız var zaten. Yoksa biz almayız. <laughs> Ne anlamadım?
İçine domates soğan.
Evet evet olabilir.
Hep üçü de olabilir.
Baksanıza pazarda çok buranın meşhur bir dönercisi varmış. Döner alıyoruz. Şimdi siparişi verdik. Biz de bu arada Teddy'ye giriyoruz.
Evet.
Hadi size de Teddy turu yaptıralım birazcık. Ay çok yağmur yağıyor, ıslandık yalnız.
Ay.
Evet direkt ona baktım biliyor musun?
Bak evde giyme fırı fırı fırı.
E bak annene giderken diyorsun ne rahat.
Ha bunu giyemez.
Bak Seçil siyah da var.
İç gösteriyor.
Bak siyah var arkada.
Nerede?
Penye bak.
Şunu mu diyorsun?
Arkada ha, altı kırmızıymış onun.
Oo güzel.
Sanırım bu Teddy Almanya'da da mı var? Böyle Teddy'ye gittim diye vloglar görüyorum bazen. Bilen varsa. Bakayım. Aa ne kadar güzel.
Pomponları güzel. Gibisi.
O eledin ya geçtin gri. Açık gri. Evet.
Ama o.
Küçük mü?
Evet baksana.
Ne kadarmış fiyatı? 100 lira. İkili takımı bu.
Yo tek.
Tekli.
Sadece paspas.
Ben bu Teddy'nin sepetlerini çok beğeniyorum. Zaten hasırı çok seviyorum. 49 liraymış mesela bu.
Suplalar ne kadarmış? 30 lira. Ben 15 liraya almıştım.
Bunu ne yapıyorlar biliyor musun?
Hı.
Söyleyeyim mi?
Duvara mı?
Söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Yok.
Bende var, söyle. Hemen yapacağım.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Derhal söylüyorsun.
Sonra yaparlar. Önce ben yapmam.
Aa Seçil bak bak alttakiler de güzel. Ay bugün hiç iş yok güç yok. Geziyoruz çarşı pazar.
Hakikaten. Şimdi, ay.
Küpeleri koyacaksın, tokalarını.
Vallahi mis gibi. Ama bak bu böyle böyle almam lazım.
Mesela bizim evde hep tel tokalar kayboluyor.
Ki anca toplasın takıları tukuları.
Ama çok pahalı değil galiba. 17-15 falan.
Ay yok.
Geldik, bakar mısınız tepemize? Ay ıslak olduk, yağmura tutulduk. Ay o kadar ıslandık ki. Yani ben evden çıkarken şemsiye almadım. Bir akıllılık, akılsızlık yaptım. İkinci akılsızlık da Seçil'den de çıkarken unuttuk. Ay pes vallahi ya. Bu yağmurlu havada şemsiyesiz çıkılırsa böyle fare gibi dönersin ilk gün. Meleklerine Seçil Hanım'ın. Bakın bakın size düğün resmini göstereyim onun.
Ay fi tarihinden kalma.
Ay ne güzel. Ama şimdi daha güzelsin arkadaşım.
Evet.
Bak burada da ay evi melek doldurmuş. Allah'ım Allah'ım. Ama çok güzeller.
Şey yap.
Annem olsa şimdi iyi değil melek evde böyle. Koymayın der.
Tabii, tabii canım öyle bir şey yapmıyorlar zaten.
<laughs> Hemen öyle. Bak bak hele tabaklarına bakın. Bak bundan bana da almıştı.
Hmm.
Çerezliklerine bakın Allah'ım ya Rabbim.
Boşlar ama bak işte.
Ama şimdi boş olacak tabii. O akşam saatleri dolar.
Boş. Evet. Maratonu burada.
Bakın aloe veralarına.
Ama baksana bak Nilgün bak. Bak bir bak. Görüyor musun?
Ay çok güzeller. Benim dop dolu olmuştu.
Yavrusu çıkıyor.
Ayırdım onları. Ayırdığım bozuldu.
Şuna bak kaç tane doğurdu.
Biraz bunu böyle çatalla şey yap.
Ne yapayım?
Böyle böyle havalandır.
Havalandırayım değil mi?
Bunu biraz az sanki toprağa.
Toprağa. Bunu da gömeceğim biraz daha. Daha toprağa gömeceğim onları.
Ay ama maşallah ne güzel olmuşlar bak.
Çok güzel oldu.
Sevmişler burayı.
Hele bunun görüntüsü çok güzel. Bu biraz yamuk benim gibi.
<laughs>
<laughs> Bu da dümdüz. Çok güzel.
Seçil diyorum bak. Gel diyorum, küçük yavru kediler var köyde. Bir tane sahiplen diyorum, tamam mı? Ne güzel bakarsın diyorum. Ay o kadar güldüm ki.
Ya
Bak şimdi ne diyor? Ben şimdi korkuyorum diyor.
ya şimdi benim evim yukarıda olduğu için sıcak oluyor tabii güneye baktığı için evi.
<laughs>
Bu sefer şimdi ben cam kapı her yerim açık benim. Bu sefer o kedi şimdi o kedi gelecek burada.
Ama biraz önce dediğin gibi de bak. <laughs>
Buradan bakacağım miyav küt. <laughs> Yazık değil mi hayvana? Birinci katta değil, dördüncü kat. Tamam kedi dokuz canlı da.
Ay.
Ya dördüncü kattan düşünce de o dokuz can kalmaz gibi geliyor.
Ay o kadar güldüm ki. Bak şimdi bana diyor kedi alıyorsun diyor. Buradan diyor kedi geldi buraya. Diyor, miau pit.
Ya.
Miau küt diyor. <laughs> Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Dikkat edeceksin ona.
Ya.
Aa, lütfen yavrucuklar küçücük bak çok seveceksin. Siz de yazın yorumlara Seçil kediyi al diye bak ikna edin şunu hadi.
Ya ya.
Bir tane kedi sahiplensin. Yavrucuklar var 4-5 tane köyde.
Yalnız işin enteresan tarafı kapıyı camı düşünüyorum. Sabahın köründe 6'sına kalktım ya, 6.30'da güzel kedi ismi arıyorum. Ne alaka? Evde kedi yok, isim bakıyorum.
Ha, Google'dan mı bakıyorsun?
Evet.
Aferin, alacak bu, tamam hadi de hepiniz buna bir şey verin. Gaz verin, alsın şu kediyi ya. Evet, ben dükkana geldim. Seçil'de oturuyorduk. Dediğim gibi de uzun zamandır Seçil'e hiç gitmemiştim. Bugün ne güzel ikimizin de tatil günüydü. Böyle sohbet muhabbet oturacağız derken mikro kaynak söylemiştim. 50 tane. Hani en azından biraz böyle önlerini renklendiririm diye. İstediğim sarıyı bugün, yarın ya da bugün demişti. Evet, çarşamba ya da perşembe günü gelir abla demişti. O telefon etti. Abla o renk gelmiyormuş. Gelip tekrar renk beğenmen gerekiyor dedi. Çok da yağmur yağıyor. Seçil'le oturuyoruz. Dedim ki Sami'ye bir şansımı deneyeyim. Sami dedim gelip beni alır mısın dedim. O da sağ olsun hemen geldi. Zaten arabayla hemen 10 dakikada orada oldu. Aldı beni. Sonra gelirken Sami dükkanı açtı geldiğimizde. Ben hemen saç merkezine uğradım. Tonu beğendim. Saat 6'da da taktırmaya gideceğim inşallah. Bir saniye telefon çaldı. 6'da da taktırmaya gideceğim. Yani çok bir fark olmaz sanırım ama işte mesela şu an saçımda 20 tane var. Önlerimde sarı. 50 tane olacak. Yani şu ön kısımları daha çok attırmayı düşünüyorum. Omreli saçlar, böyle dipleri saçı kendi saçımın renginde. Uçları sarı olacak. Bakalım bunlar direkt sarı. Bakın şuradan itibaren sarı geliyor. Arada böyle sırıtıyor. Aklınızda bulunsun. Mikro kaynak taktıracağınızda koyu, yani şöyle bir kumral saçınız varsa ya da koyu bir saçınız varsa direkt buradan sarı attırmayın. Şöyle şuralardan arada böyle çıkabiliyor. Şimdi taktıracaklarım şu kadar şöyle omreli. Kendi saçımın renginde. Ondan sonra sarısı var. 6 gibi gideceğim. Yarım saat 40 dakika falan sürer dedi sanırım. Allah'ını seversiniz ya. Hep yiyenler, yedirenler hep etrafımda. Ben nasıl kilo vereceğim sizi böyle iştahlı iştahlı bak nasıl yedi acı biberlerle.
Çekmiyor, çekme.
Niye?
Günah, ayıp ya.
Ya yediğin yemekten sonra çektim.
Vallahi ayıp.
<laughs> Yayınlayacağım ki bunu da. Birkaç gündür şimdi dikkat ediyorum ya azıcık yediklerime. Bugün neyse Seçil'e gittim. Canımız pazarda döner çekti. Döner ekmek aldık, yedim. Şimdi de annem video çekmiş. Benim bu kadının yanında bu kiloda olmam gerçekten mucize. Vallahi bak o da orada yiyor. Ya bütün yiyenler, yedirenler benim etrafımda.
Annem video çekmiş, yollamış, poğaça yapmış, kurabiye yapmış, açma yapmış. Bak diyor senin diyor sana neler yaptım diyor. İşte ablanlar da yola gidecek, onlara da vereceğim diyor. Senin diyetin gitti diyor. Vallahi billahi mucize. Yani bu kadar sürekli tarif yapan, sürekli böyle yemekle uğraşan bir annenin yanında benim bu kiloda olmam mucize. Hiç bana <laughs> kimse kilolusun demesin. İyi bile bu kadar tutuyorum kendimi.
Nilgüncüm, bu akşam diyetim bozuldu. Açma yaptım. Poğaça yaptım. Kurabiye yaptım. Hepsini sevdiklerim. Kızlarıma, torunlarıma afiyet şeker olsun. Yola gidecekler Fatma ile Seyfettin'e de.
Bugün kaç çift inci üzüm küpe yaptın?
Ve bir yüzük şey küpe, bir kolye.
2 küpe bir kolye yapmış. 2 çift küpe bir kolye. Bu da dün hani gelin adayı geldi demiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu broşu beğendi. Boynuna kolye olarak da o kelepçeyi yaptık. Boynuna da bunu takacakmış. Böyle incileri de kendisi getirdi. Bizden bunu satın aldı. Bu da böyle bir gerdanlık oldu. Bunların çok çeşitleri var aslında. Yani mesela bir tane size göstereyim. Şöyle iki tane alayım. Bakın bunlar mesela. Ah, çeviremiyorum düzlerini. Bakın. Bunlar hep inci klipsleri. Şimdi böyle ışığı açtım. Daha güzel parlaklığını anlayabilirsiniz diye ki kameranın dışında daha da parıldıyorlar. Böyle incinizi ya da doğal taşınızı böyle diziyoruz. Açma kapama yeri buraları. Bunlar hep böyle şu kısımdakilerin. Şöyle biraz daha var, burayı çıkardım dün. Hep inci klipsleri, doğal taş klipsleri. Bu bileklikleri de çok beğeniyorum ve bu yaz gerçekten çok sevildi, satıldı. Bakın bunlar da böyle elmas montörlü gibi minicik, böyle ayarlı. Böyle istediğiniz kadar sıkıp açabiliyorsunuz. Ucunda da böyle iki tane minik taşı var. Böyle elmas montörlü bunlar da bileklik. Bu var. Bunun ovali var. İremcim hayırlı işler.
Merhaba canım, hoş geldin. Nerede yoksun sabahtan beri?
Hoş bulduk. Seçil ablana gittim.
Geliyordum tam sen yetiştirmişsin. Tüh. Şikayeti gördüm, Seçil abla yanında, ben de geliyorum dedim.
Geliyordun mu?
O da tamam gel dedi. Bak.
Şaka yaptın ama. Sami abin aşı vurdurduk da oradan beni Seçil ablana bıraktı ama sonra gelmem gerekti.
Tamam, müsait olursan gel kahve içelim.
Tamam tatlım, sen de gel. Bu da yuvarlağı.
Böyle birkaç model daha var. Bakın yine üzüm küpeler böyle altın kaplanıyor. Şuna takılıp. Kaç çift var burada şu an? 2 çift. Açayım öyle göstereyim size. Yine üzümlerimiz hazır. Ay çok güzeller ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kaç tane yaptık? Kaç tane yaptık hatırlamıyorum. Ama bana daha sıra gelmedi biliyor musunuz? İnşallah kısa süre sonra bana da gelir. Bir tane de burada şey var. Kolyesi var. Bu da zincirde. Şimdi tam gösteremiyorum, anlaşılmıyor. Tabii ki. Şeye gidiyorum. Mikro kaynaklarımı taktırmaya gidiyorum. Aslında saçlarımı gösterdikten sonra size vlog kapatacaktım. Ama çok geç oluyor. Hemen bu akşam size yayınlamak istediğim için vlogumu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.